Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi almış olduğum Bosch C70 akü şarj cihazını inceleyeceğiz. Ben 2 hafta kadar oldu alalı. Daha önce kutuyu açmıştım. 12 volt 10 amper ve 24 volt 5 amper çıkış gücüne sahip. Şöyle açalım. Bir saniye. Şu kutuyu kaldırayım. Evet. Şık bir çantası var. Bunun içinde geliyor. Şöyle açalım. Evet. Çantasından bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Türkçesi de var. Akü şarj cihazı. Ve pardon, düşürdüm. Ve akü bağlantı kablosu. Bir adet de motosiklet için bağlantı kablosu. İçinde bir adet sigorta var. Korumalı. Bu şöyle açayım. Fişini takalım. Görmeniz için. Şu an standby'da, akü bağlı olmadığı için motosiklet ve araba aküsü 12 volt şarjı için, 24 volt akü şarjı için, start stop aküler şarjı için burada mod seçeneği var, seçebiliyoruz. Şu an akü bağlı olmadığı için seçimi yaptırmıyor. Bu rejenerasyon modu, akü tamamen boşaldığında düşük amperle şarj yapıyor ve ölmüş aküyü kurtarabiliyorsunuz. Aracın aküsünü söktüğünüzde hafızasının silinmemesi için direkt elektrik verebiliyorsunuz bu cihazla. Üründen memnunum. 12 volt 60 amper aküyü 4-5 saat civarında tamamen full dolduruyor. Burada şarj göstergeleri var.
Almak isteyene tavsiye ederim. Bir sıkıntısı yok. Artı eksi kutup başı korumalı, ters taktığınızda koruma var. Kendini devreye almıyor. Isınmaya karşı korumalı. Aşırı ısınma yapmıyor. Evet, almak isteyene tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız ve yorum yaparsanız mutlu olurum.